Evet arkadaşlar, akşamki canlı yayından sonra istek üzerine şimdi ikinci el e, paz- araba pazarına geldik. Şöyle bir geç, gezelim. üç bin euroya kadar olan arabaları bir gezelim. Az önce ben bir video çektim ama tekrardan canlı yayın yapayım dedim. Burada gördüğünüz gibi çok arabalar var. Çoğunun üstünde fiyatları yok ama fiyatları olanları ben sizlere bir göstereyim. Opel Tigra. Göründüğü gibi araba çok temiz arabalar var burada.
Kesin kadın kullanmıştır bunu.
Bu kabrio bu da.
Kadın arabası o.
Efe'ye araba bakmaya geldik. Aa, Efe araba beğeniyor. Şurada Mercedes var. Bakalım bir fiyatlar nasıl. Ne diyor fiyatı?
on bin.
on bin lira. iki bin on bir model yüz doksan beş binde Mercedes-Benz C klası C yüz seksen on bin lira. Böyle station var bir tane. iki bin dokuz yüz doksan euro.
Tam emekli auto. Araba.
Evet. <laughs> A klası var. Burada ben az önce bir başka A klası daha gördüm. Bunun fiyatı biraz fazla. iki bin dokuz yüz elli euro. Mercedes-Benz A klası iki yüz modeli. Bu yeni çıkan Mercedes'lerden. Gerçi yeni derken iki bin on beş model yedi bin dokuz yüz lira yüz yirmi dört binde.
Ya bak bu iyi, bu benim kamyon gibi.
Mercedes-Benz Citan Kombi yüz dokuz C D uzun versiyonuymuş.
Güzel araba. Koltuk yok mu?
Araba böyle gerçekten çok temiz bir araba.
Koltukları yok arkada.
Şu Efe'ye dikkat et bakalım.
Neyse ya, ayağımın altına kalacağım oğlum.
Burada da var bir tane daha Mercedes E iki yüz limuzin. iki bin dokuz yüz doksan dokuz euro.
Evet, burada da Lancia Y var.
Hı?
Fiyatı neymiş bunun? iki bin dokuz yüz elli euro. Öyle tam şehir arabası.
İş arabası.
Ya da kışlık bir araba. O da güzel. Hanımın dediği gibi. Şurada bir tane V W Touran var. Bordo renk. Çok güzel, çok temiz bir araba. yedi kişilik.
Birazcık çarpılmış. <laughs>
Ee, azıcık bir şey, o kadar da olacak.
Bordsteine götürmüş.
Volkswagen Touran Trendline'mış. Birinci el. Euro beşi var. dört bin dokuz yüz elli euro.
Yok, bayağı ucuz.
iki bin dokuz model. yüz doksan iki binde. Merhabalar. Selamlar herkese. Hayırlı pazarlar diyeyim ben artık. Bizim için pazar gibi. Her yer kapalı, buralar açık. Münih'e de selam olsun. Sami Cem abim. Halil İbrahim Özen, sen de hoş geldin. Sana da selamlar. bin dört yüz doksan dokuz euro. Fiyatlara bakıyorum. Arabalar gerçekten çok ucuz. Kilo, yani genç arabalar fiyatları çok az. Bu örneğin Fiat Panda bir nokta bir, e, bin dokuz yüz lira. altmış dört binde araba. iki bin sekiz model. <laughs> Evet Sami abi. Maalesef. Şimdi burada bir tane de e, Opel Corsa var. İkinci elmiş bu da. bin dokuz yüz doksan dokuz euro. iki bin dokuz model. Yalnız kilometresi biraz yüksek. Evet, görüntüde bir sorun var mı? Onu da yazarsanız sevinirim. Çünkü ben ekrandan göremiyorum. Şöyle göstereyim buradan. Şurada yalnız az önce bir araba gördüm. Onu size göstermek istiyorum. Tam şu karşımızda duran Opel Cabrio'nun fiyatını hayran kaldım. Arabam olmasa resmen alıp binerim o. Şu on dört numaralı şu Cabrio Opel.
Sağ ol Sami abi. Bu Opel bin yüz sekiz binde.
Ne oldu?
Araba almak isteyenler için gerçekten harika bir araba. Duruşu çok iyi. Öyle çürüğü yarığı da yok. Şöyle arka taraftan da bakalım.
Efe beğendin mi Efe?
Efe'ye kabrio alacağız.
Evet. Ablası bilmişti kabri.
Şurada bir tane de Peugeot iki yüz altı var kabrio. Bunun fiyatını şimdi söyleyeyim size. beş yüz doksan dokuz euro. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Buzlanmış biraz, buharlanmış camlar.
Tüfü var.
iki bin altı model. yüz seksen dokuz binde.
Dur alırız
Evet.
Sana bir kötü. Bir.
Evet, Sami abilik araba buldu hanım bir tane Sami abi.
Bayağı geniş.
Şimdi şöyle çevireyim.
Baksana.
Hanım bu tam Sami abilik diyor.
Evet.
Volkswagen yapmaya birebir.
Türkiye güzel.
Abi gerçekten güzel. Üstünde kliması da var bunun.
Bayağı geniş içi baksana.
Çok da büyük bir minibüs. Ama fiyat yazıyor mu üstünde? Ona bakmak lazım bir.
Yazmıyor.
Sami abi bundan çok güzel karavan olur.
Yazmıyor fiyat.
Fiyat yok.
Gel Efe.
Evet, şimdi öbür tarafa gidelim mi? Şurada bir tane Lupo var. Şu mavi gördüğünüz Lupo. Hastane arabası lazım olursa on bin euro hastane arabası. Birinci el altmış dört binde daha. altmış dört de değil, daha az. Bu bin euro, dokuz yüz doksan dokuz lira, iki bin iki model, iki yüz yirmi beş binde Polo. Tam kışlık şehir arabası.
Bebek arabası da var ha. İçinde bebek arabası da var hazır.
Mercedes A klası. Bu da çok temiz bir araba. Az önce ben çekimlerini yaptım bunların. dokuz yüz doksan dokuz euro. Şimdi şöyle bir
Gel Efe. Tamam.
fiyatını da gösterelim.
Hmm.
A klası yüz kırk, doksan dokuz model, yüz yetmiş altı binde ama çok temiz bir araba. Tam kışlık. Araba fiyatları gerçekten çok düşük. Alan giden yok.
Oy. Ayağımın altında kaldı.
Ayağına bastın. Evet, şimdi şöyle bu Polo da dokuz yüz doksan dokuz liraydı. Hastane arabası on bin euro. on bir bin beş yüz kilometrede daha bu. Evet, şimdi öbür tarafa gidelim. Öbürde biraz daha lüks arabalar var. Evet, e, Sami abi burada gerçekten çok fiyatlar acayip düşmüş. Bilemiyorum. Yani t-, ben tahminimce, e, bu koronadan dolayı yurt dışından fazla arabayı almaya gelen yok bu ara. Tahminimce ondan düşük fiyatlar. Gibi örneğin şurada on bin euro.
Kilometresi biraz fazla sanki.
üç yirmi dizel var burada.
Dur.
Şu dört bin doksan euro yazmış, iki bin yedi model. Şurada var Station modeli B M W'nin. Sağ olasın Murat'ım. Hava soğuk, şimdi ısınmaz telefon. Arabalar gerçekten çok uygun fiyatlar. Yani dört bin liraya çok temiz arabalar var. Audi T T var bir sekiz turbo iki bin dokuz yüz elli euro. Mercedes'in A klasesi yüz binde iki bin altı model üç bin üç yüz elli euro. Siyah renk. Bu da hemşerimizin herhalde F S otomobiliymiş. Mini varmış burada, bakalım Mini ne kadar. Bu Mini Cooper bir altı iki bin beş model iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Evet Murat, maalesef öyle, e, çok ısınıyor. Bu üç on sekiz i benzin. Servis defteri de varmış bunun. iki bin altı model yüz doksan binde üç bin dokuz yüz doksan lira yazmış. Bayağı temiz bir B M W bu da. üç on sekiz. Hop.
Başka arabalara şuraya bakalım. Bu neymiş fiyatını? Chevrolet yedi kişilik doksan dokuz binde iki bin sekiz model dört bin dokuz yüz elli euro. Evet Sami abi, gerçekten arabalar fiyatları çok acayip düşük. Burada yok. Şuraya bakalım, bu ne var burada? Şurada Renault var. Grand Scenic bir altı yüz elli bir binde yedi kişilik iki bin dört model iki bin yüz doksan euro. Şöyle yan tarafa geçelim. Burada Ford Fiesta var, bir üç motor iki bin altı model yüz iki binde bin dokuz yüz elli euro benzinli.
Temiz ama. Bu bayağı temiz.
Porsche'nin e, bayisi var. Oraya gidip bakabilirim bir. Şöyle etrafa da bakıyorum. Mercedes'lerden var. O tarafa da gideyim bakayım, Mercedes'ler var.
Belki de ben Şuraya bir tane var.
Burada genellikle böyle ucuz yönlü. Bu iki bin üç yüz doksan dokuz, iki bin on model. yüz seksen bir binde. Ya konu bizim, e, dün arkadaşlarım muhabbette olduğu gibi üç bin oraya kadar arabalar dedi, çeker misin diye. Bu Mercedes S L K iki yüz yüz bir binde altı bin beş yüz euro. Bremen'e selam olsun buradan Erkan. Şuradan bakalım, bu tarafta da şimdi gerçi biraz pahalı arabalara doğru benziyor ya fiyatlar. Bakalım. Şurada bir tane Mercedes Jeep modeli var. Gözümde Porsche arıyor ama Porsche'yi biraz burada zor buluruz gibi geliyor bana. Buna fiyat yazmamışlar. Şurada bir tane Golf var. Ona bakalım. Aha, Romork da varmış küçük. iki bin altı yüz euro.